Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte Renault Florya hedef bayisindeyiz. Başlangıç paketi olan Joy paketini sizlerle tanıtmaya çalışacağım. Tek parça ön ızgara halinde devam eden yapısıyla Megane hatchback'e andıran sert bir yapıya sahip olmuş arkadaşlar. İlerleyen dakikalarda göstereceğimiz eski kasa ile arasındaki farkı daha rahat bir şekilde ayırt edebiliriz. Aracın ön ızgarasında L E D Purvizyon farlar ile birlikte abisi Megane hatchback ile benzerliğini gözden kaçırmamaktayız. Aracın sert yapısıyla birlikte eski dördüncü nesile benzemektedir. Aracın gözle görülür olarak fark edilmese de biraz daha yere yatırılmış, üst kısımdan biraz daha baskın ve çok az daha milim santimetrelerle kısalmıştır. Aracın kapı kapatma ve açılma sesini ilk başta test edelim. Gayet olumlu. Aracın iç bükey kaput formu ile birlikte far ve lastik kısmının daha kaslı görünümü sağlanmıştır. Aracın sert yapısı ile birlikte aracın bagaj kısmında da az da olsa iç kısma doğru yakınlaştırılmıştır. Aracın arka kapı kolları, iç kapı kolu gizli şekilde saklanmış, eski nesline göre biraz daha şık yapılmıştır. Kapı kolu ile birlikte daha bütünlük sağlanmıştır. Eski kapı kolu ile birlikte zaten baktığımızda aracın arka formunda da biraz daha e, feminen bir yapıya sahipti arkadaşlar. Ancak bu aracı sonradan değiştiren arkadaşlar vardı. Daha böyle kendine göre tasarlayanlar, daha böyle erkeksi yapıya sahip olmasını sağlayan arkadaşlar.
Artık bu sert yapıyla birlikte aracın üst kısmı olsun, farları olsun, arka tarafı olsun zaten gözle görülür bir şekilde değişiyor arkadaşlar. Biraz daha iç kısma doğru sert bir yapıya sahip olmuştur. Daha ovalimsi yapılar gitmiştir. Arka tarafındaki gördüğünüz gibi bagaj ve üst kısımda daha belirli bir şekilde fark edilebiliyor arkadaşlar. Daha ovalimsi yapılar gitmiş, artık daha sert bir yapıya sahip olmuşlar arkadaşlar. Aracın üst kısmına baktığımızda da yeni araçla birlikte daha sert ve daha basık bir yapıya sahip olduğunu üst kısmından da rüzgarlık tarafından da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Aracın yan sert kısımları ve rüzgarlı kısımlarını marşpiyelin üst kısmında da fark edebiliyorsunuz. Ancak eski araçta bu şekilde değildir. Örnek veriyorum, şu ön tarafındaki üç bükey rüzgarlık kısımları araca daha, daha demin de dediğim gibi daha sertlik kazandırmıştır. Ancak eski araçta bu yoktur. Görüyorsunuz daha düz ve ovalimsi yapılar var. Ve bunun yanı sıra yan tarafta da aynı şekilde onlar yoktur. Alt tarafında plastik marşpiyelin üstünde kaplama var. Ve yan sinyal aynalarında da bu değişiklik olmaktadır. Üst kısmında da yoktur arkadaşlar, görüyorsunuz. Yan tarafındaki farkla diğer aracın yan tarafındaki arasındaki sertlik kısmı ve rüzgara göre yapılmış kısım rahat bir şekilde fark edilebiliyor arkadaşlar. Marşpiyelin üst kısmında da aynı. Aracın iç kısmına doğru girmeye çalışacağım. Kapı kapatması gayet güzel ve daha olumlu. Aracın iç kısmına daha doğru giriyorum. Sert plastik bir yapıya sahip bir şekilde yapılmış arkadaşlar. Üst kısmı olsun, alt kısmı olsun, ancak bu kısım deri şeklinde yapılmış. Daha çünkü çok elimizi kolumuzu koyabileceğimiz yerlere biraz daha yumuşak bir plastik yapılmış arkadaşlar. Krom kaplama kapı açmaya sahiptir. Başlangıç paketi arkadaşlar bu arada bu. Alt taraftan koltuk ayar sistemleri var. Ve iç kısmını rahat bir şekilde görebiliyoruz. Kokpit kısmı biraz daha dar şeklinde yapılmış, biraz daha alan sağlanmıştır arkadaşlar. Kapı giriş şekli gayet uygun bir şekilde. Dördüncü nesille e, yeni nesle arasındaki farka baktığımızda eski nesildeki ilk dikkat çekenler başlangıç pakette bile olsun kaplamaları gayet güzel arkadaşlar. Tamam. Ancak yeni nesilde de aynı mı? Hemen aracın iç kısmına doğru yavaşça bir şekilde geçelim. Aracın ön yolcu kısmından içeri doğru baktığımızda kokpit biraz daha kısaltılmış, diz mesafesi biraz daha rahatlatılmış gözüküyor. Bunun yanı sıra hemen birinci kalite plastik var. Ve bunun yanı sıra direksiyon formunu gayet sevdim.
Oval bir şekilde yapılmış. Alt kısmı biraz daha basık. Tam markanın tam yanında da medya kontrol ve araçtaki kontrol alanları bulunmaktadır. Bunun yanı sıra araçtaki tabii ki medya kontrolleri nedir? Bunları hemen size biraz daha detaylı olarak göstermeye çalışayım. Büyük tuşlar yapılmış arkadaşlar. Audio, radyo, M P üç, U S B. Tam onun altında dört tane de tuş var. Onun altında da klima ayarları bulunmaktadır. Büyük tuşlara baktığımızda parmağımızın çok rahat bir şekilde şoförün uzanabileceği, fark edebileceği ayarları zaten e, görebilir. Çünkü tuşları karıştırmaz. Yolda giderken de hangi tuşa basabileceğini rahat bir şekilde kullanabilir. Şimdi tam onun altında dört tane tuş var ancak yanlarındakiler boş. Onun altında da klima ayarlarını görebiliyorsunuz. Onun da altında on iki volt elektrik çıkışı ve saklama alanı mevcut. Onun da biraz da gerisinde hemen elimizin uzanabileceği güzel bir kaplama şekline sahip olmuş. Gayet sevdim. Altı ileri vitesimiz. Şimdi arkadaşlar e, kokpit kısmı biraz daha daraltılmış. Evet, diz mesafesi daha da rahatlamış. Ve bunun yanı sıra direksiyonun tam hemen üstüne doğru baktığımızda aydınlatma ve ayna ayarları bulunmaktadır. Otomatik kararan ayna yok arkadaşlar başlangıç pakette. Kaplama ayarını, döşemelerini gayet sevdim. Tam başımızın üstünde de mikrofon alanı bulunmaktadır. Aracın tam direksiyonun altında ise medya ayarlarına buradan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve hız gösterge alanında gayet anlaşılır bir şekilde gözümüzün önünde bulunmaktadır. Aracın birinci sınıf plastik kaplaması basımı var arkadaşlar. Bunu gayet sevdim. Bunun bir üst kısmında tabii ki bir üst paketlerinde ise yumuşak plastik kullanılmaktadır doğal olarak. Aracın dördüncü neslinde olduğu gibi beşinci neslinde de aynı şekilde kaplama alanı gayet güzel. Aracın yan destekleri var arkadaşlar. Çünkü size aracı daha çok e, bağ-, bağlayan bir şekilde yapılmıştır. Ve arka başlık aynı Volvo'daki arka başlığa benziyor. Tam başımızın arka destek kısmı tam böyle dokunur şekilde ve arka tarafta da üçlü oturma koltukları bulunmaktadır. Saklama alanını gayet görebiliyorsunuz ve hoparlör kısmı da gözü görür bir şekildedir. Gene aynı şekilde birinci sınıf plastik kaplama bulunmaktadır ve aracın torpido kısmı ise elimizi uzattıkça uzatıyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir ileri kadar yani gitmektedir.
Aracın hoparlör ve airbag ayarlarını görmektesiniz. Ve alt taraflarda zaten oradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hoparlör ve havalandırma alanları da rahat bir şekilde görülüyor. Aracın arka tarafına doğru baktığımızda ışıklı kısma daha doğru gidelim. Aracın arka tarafı gene birinci sınıf kaplama, plastik kaplama, el ayarlı cam indirip kaldırma. Keşke bu ele otomatik olsaydı daha iyi olur diye düşünüyorum ama başlangıç paketlerine bu şekilde verilmektedir çoğu araçta. Arka taraftaki e, başlık kısmının daraltılmasıyla birlikte gözle görülür olarak bir alan sağlamıştır arkadaşlar. Ön tarafta biraz daha e, ben yatarak kullanıyorum aracı. Onu kullanmama rağmen e, biraz daha geri almasına rağmen bana alan sağlamıştır. Aracın yükseklik olarak da baktığımızda arka tarafı biraz daha basık olsa dahi bir yetmiş beş bir seksen alanında bir arkadaş çok rahat bir şekilde oturabilir. Aracın koltuk kısmı aynı dediğim gibi başlık kısmı bize önemli bir yer sağlamış. Koltukların arka kısımlarında cepler yok arkadaşlar ve yanlarında ise saklama alanları bulunmaktadır. Bardaklık ve diğer para koymak için yerler. Şimdi aracın iç kısmındaki ovalliği görebiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha sert yapılmış ve rüzgara yönelik yapılmış bir araçlar arkadaşlar. Biraz daha Megane hatchback tarzında arkadaşlar. Araçtaki bağlantı kısımlarını, koltuk kısmını görebiliyorsunuz. Onları çekmeye çalışıyorum. Hoparlör kısımları da aracın arka kapı iç kaplama alanında bulunmaktadır. Aracın kapısını kapattığımızda üç kişi rahat oturabilecek mi diye baktığımızda e, orta kısımda bir yükseklik var arkadaşlar. O üçüncü kişi biraz daha rahat edemeyebilir. Ancak tabii ki çok rahat bir şekilde oturabilir. Şişmanlığa bağlı tabii ki. Aracın şimdi arka tarafına baktığımızda eski nesilde üst taraftaydı ancak bunda alt kısımda arka bagaj kapı açıcı arkadaşlar. Buradan görebiliyoruz. İki hareketle anca bagajı açabiliriz ve üst kısımda tam tutma kısmımız bulunmaktadır arkadaşlar. Bunun yanı sıra aracın üç yüz doksan litre civarında bir e, bagaj hacmine sahiptir. Onu da rahat bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. İç, arka tarafta bir koltuk ileri, iki koltuk da aynı şekilde arkaya doğru yatmaktadır. Bu gördüğümüz araç bir beş Blue dizel seksen beş beygir olarak gelmektedir arkadaşlar. Eğer bunun yüz on beş beygirlik gücüne sahip bir aracı almak istiyorsanız Touch ve ikonu seçmektesiniz arkadaşlar. Onları eğer alırsanız üç paketli olarak motoru yüksek olarak alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bu gördüğümüz araç özellikleri Euro altı olarak gelmekte. Start stop bulunmakta ve maksimum torku iki yüz yirmi ve bunun yanı sıra dört silindire sahip bir beş dizel seksen beş beygirdir arkadaşlar. altı ileri manuel gelen bu araçta on beş inç lastiklere sahiptir. Aracın maksimum hızı yüz yetmiş sekiz, sıfıra yüz kilometre arasındaki hızlanması ise on dört nokta yedi saniye civarına gelmektedir. Bu aracın üst paketinde ise on saniyede yüz kilometreye çıkmaktadır arkadaşlar. Yani yüz on beş beygirlik araç on saniyede yüz kilometreye çıkabiliyor. Yakıt deposu otuz dokuz ve bunun yanı sıra şehir içi tüketim ise dört nokta iki ile üç nokta üç arasında karma değişmektedir. İnanılmaz bir rakam arkadaşlar. Yani ortalaması üç nokta beş ile üç nokta altı civarındadır. Bu aracın kilogram ağırlığı ise bin iki yüz kilo civarındadır arkadaşlar. Yeni Clio'nun fiyatları yüz on bin ile yüz seksen bin lira arasında değişmektedir. Fiyatlar daima dolara göre güncellendiği için siz de bayileri ararsanız yeni fiyatları, güncel fiyatları alabilirsiniz arkadaşlar. Fiyat listelerini ben açıklamada paylaşacağım. Lütfen abone olmayı, yorumda bulunmayı, beğeni atmayı unutmayın. Teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler dilerim.